Bu kadeh senin şerefine emmo. O türküyü bir daha çal, yine çal. Karşıdan duman aldı, buz aldı. Ne güzeldi günler, ne güzel günler, ne güzel günler. Yar ömrümü aldı, sazına kurban, eline hayrın. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim, geldim emmo. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim. Geldim emmo.
O akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. O akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Düşlerinde büyürüm, büyürüm. Kabusun olup ölürüm.
Arkadaşlar hazır mıyız? Değerli arkadaşlar hazır mıyız? Haydi bakalım.
Bir teselli ver, bir teselli ver.
Çok yaşa. Berhudar ol.
Yarattın Mecnun Bir teselli ver. Aramızda başka biri var ise tertemiz aşkımı bana geri ver. Aramızda biri var ise tertemiz aşkımı bana geri ver.
Seni versinler ellere, beni oysunlar.
Ya bunun alkışlanacak bir şey değil.
Sana sevdanın yolları, bana
O repliği kullanın.
Bana tren rayları.
Ha, şimdi
Asırlardır yalnızım, pişmanım alın yazım. Cehennemde yansın bu dilim. Bir yemin ettim ki dönemem. Üzüntün ellerimde, soldum kederlerimde. Cehennemde yansın bu dilim. Bir yemin ettim ki dönemem. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın yolları,
Anladın sen onu.
bana kurşunlar.
Ah, hazır mısın dünya güzeli? Hazır mısın kız? Yerim seni maymun.
Ah, efendim lebalep mevzul miktarda.
Nece konuşuyor ya Bülent? Lebalep mevzul miktar ne?
Halk, halk. Halk dilinde. Almanlar.
A, E, N açık.
Efendim, dünya güzeli hanımefendi de ne güzel gülüyorsunuz. Ya değil mi efendim, değil mi, değil mi? Efendim Hacı Arif Prekazi Bey'in ofansif saz semayesini sunacağız. Şarkının ilk kısmını serbest, daha sonrasını Greco-Romen okuyacağım, olur mu? Dünya güzelleri, ben şarkıya gireyim, siz sonra çıkarsınız. Bahar bekleyen kumrular gibi sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerin havada, gözlerin yolda, bir tanrıyı bir de beni sakın unutma. Çınladım durdum kulaklarımda, süzülen yaşsın yanaklarımda, bir şarkı oldu dudaklarımda. Senin ismini, senin ismini Allah Allah. Senin ismini söyledim, söyledim dur, dur.
Evet. Merhabalar can dostlar ve halk arkadaşlar, hazır değil mi? Güzel. Dün yine yapayalnız dolaştım yollarda, yağmurlarda ıslanan bomboş sokaklarda, gözlerinde yaş, kalbinde umut, unutmadım seni.
Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni.
Evet. Her şeyin en güzeli sizlerle beraber olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Cano! Dışarıda acayip bir yağmur, acayip bir fırtına, fakat burada Allah'ına kadar sıcacık bir hava. Bir kez daha söylüyorum. Kadın haklarını konuşmaya gerek yok. Onlar zaten her zaman haklıdır. Do you understand? Yani Türkçesi duyup anlıyor musunuz diyorum. Evet. Hazır mıyız? Evet. Komut bekliyorsun. One, two, three, punch. Buradaki punch 5 anlamında kullanılmıştır. Teşekkürler. Ah. Ah, her demet, her amat alım alek sineme dokunma benim. Ah. Taşmış andım yüreğim kal'am bedenim. Nereye gidiyorsun ya? Gözlerine bakınca deryayı gördüm. Sevmeyi sevilmeyi onunla bildim. Gülünce gözlerini, saçının hırtelini, tutunca ellerini ölesim gelir, ölesim gelir, ölesim gelir, ölesim gelir. Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Allah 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 Allah, bu nasıl